Bir oyuncu için tabii ki en güzel şey o güveni hissedebilmek, o güven duygusunun size aşılanabilmesi. Benim adıma da tabii ki çok önemli bir şey hocamızdan bunları duyabilmek. Sadece hocamızdan değil, hem takım arkadaşlarımız, diğer oyuncular, yöneticilerimiz, takımda bulunan herkesten o güveni hissedebilmek benim adıma çok önemliydi. Hocamız özelinde ve bütün takım genelinde herkese birer birer teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o güven benim adıma çok önemliydi. Hepsine de ayrıca tek tek teşekkür ediyorum.
Söylüyorum. Bouchouari yeni aldığımız oyuncu. Bu çocuk arkada omurunda bir kırık var. Yanılmıyorsam doğru söylüyorum değil mi? Stres kırığı var. Stres kırığı var. Bu 3 ay önce olan bir şey. Bu oyuncu bence Trabzonspor eğer böyle bir oyuncu inşallah yani sağlamlaşırsa, iyi olursa çok heyecanlandıracak bir oyuncu diye düşünüyorum. Zaten sakat olmazsa bizim bu maliyetlere bu şekilde Trabzonspor'a gelmeleri mümkün değil. Bu riski ben aldım. Allah'ım inşallah utandırmaz. Trabzonspor adına aldım. Ve bu konuda yani söyleyeyim açık ve net, bu risk bana ait. Oyuncumun kendisine de bunu söyledim. O yüzden oyuncumuzu önce belki bir ay, belki 1,5 ay önce sağlığını kavuşmasını sağlayacağız. Sonra inşallah biz de buradaysak <laughs> inşallah beraber onun performansından yararlanacağız.